Herkese merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kali Karanlığın Sesi hikayesinin dördüncü bölümünü çekeceğim. Bölüm dört. Ahmet ve Amal arasındaki bağının sırrı ortaya çıkıyor. Kiran diğer dünya ile yüzleşmek zorunda kalıyor. Bölüm dört. Sözü verilmiş. Kapı çaldığında gözyaşlarımı zar zor silebildim. Killian gelmişti. Bir elinde bir bardak viski, diğerinde bir tabanca tutuyordu. Bana bir şey demeden içeri girdi ve yatağa oturdu. Bardağı masaya koydu. Biraz yorgun ve gergin görünüyordu ki bu da benim suçumdu. Bana nasıl geçtiğini anlat. Konuşmak istediğin şeyin bu olduğundan emin misin? Başka neyi konuşacağız? Bugün senin işlerinde ilgileniyoruz. Son zamanlarda hep kendi işlerimle meşgulüm. Biraz da seninkini düşünmek istiyorum. Killian gözlerini ovuşturarak kafasını toparlamaya çalıştı. Bitkin görünüyordu. Senin için endişeleniyorum. Geçmişteki tüm o aile sorunları şimdiki zamanını alıp götürüyor. Tüm cevapları bilmek istediğinden emin misin? Bazı sırlar belli bir sebepten ötürü saklı kalır. Ne demek istiyorsun? Bencil görünmek istemedim. Bu yüzden sessiz kaldım. Ama Amala, son birkaç haftadır doğal olarak kendinde değildin. Aradığın gerçek her şeyi feda edecek kadar değerli mi? Her şey değil ama çok şeyi. Tamam, demek ki sonuna kadar yanındayım. Bir konuda hayal kırıklığına uğramış gibi görünüyor. Killian içini çekti ve bardağından bir yudum aldı. Ruh hali oldukça melankolikti. Bir şekilde onu desteklemek istedim. Ben ona arkadan sarıldım. Sanırım bu özel sahne, e, bu özel sahneyi seslendirmeyeceğim. Açıyorum.
Güzel bir sahneydi. Bu arada Killian'ın fiziği ne öyle? Oyundaki en iyi fiziğe sahip erkek olabilir bu arada. Akşamın geri kalanını sohbet ederek geçirdik. Killian gece benim odamda kalmaya karar verdi. Davette öğrendiklerimi onunla paylaştım. Hemen inanmadı ama buna gerek de yoktu. Sabah olduğunda kimse bir şey demesin diye her birimiz kendi odasında olacak diye anlaştık. Belli bir zamana kadar yatakta uzanıp öylece tavana baktım. O günü atlatmak için kendimde güç arıyordum. Yarınki günü de ve bir sonrakini. Belirsizlik beni korkutuyordu. Tarikat ve Kali Yuga hakkında anlattıkları, bence bu bir bahane olamaz. İnsanlar doğruyu söylüyorlardı. İnsanlara yardım etmeli. Çok korkutucu. Bence bu bir bahane olamaz diyelim. Eğer bu aşama kaçınılmazsa neden acı verip kötülük yapıyorlar? Kurban vermekten zevk alıyorlar o kadar. Geçmişin acımasız ve çılgın kalıntısı. Sakinleşmem birkaç dakikamı aldı. O an hizmetçi Matu kapıyı çaldı ve içeri girip kahvaltıyla yedek kıyafet bıraktı. Kahvaltı yapmak ister misiniz efendim? Evet ama bana efendim demeyin. Ben sadece bir misafirim. Matu şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı. Öyle mi? Sandım ki dün akşam genç beyefendi. Affedersiniz, bana emrettikleri her şeyi getirdim. Hayır, bir dakika. Dün akşam genç beyefendi ne? Ben gidiyorum. Sanki hiç orada bulunmamış gibi birden dışarı fırladı. Küfür edecek vaktim bile olmadı. Vakit kaybetmeden hızlı bir kahvaltı yapıp üzerimi değiştirdim. Pembe kombin.
Kiran odasında değildi. Gerildim ama bir yere gitmiş olduğu düşüncesiyle kendimi sakinleştirdim. Bahçeye ve birkaç oturma odasına baktıktan sonra davet salonuna ulaştım. Kiran lüks ve geniş odadaki kanepelerden birinde oturuyordu. Seni aradım. Neden hiçbir şey söylemeden ortadan kayboldun? Küpesini çıkaracağım. Belki saç modelini de değiştiririm. Bilmiyorum. Ama beni rahatsız etti. O yüzden değiştirmek istedim. Küpeyi sevmiştim ama bu saç modeliyle hiç sevmedim. Keşke diğer saç modelini alsaydım. <laughs> Öyle bir pişmanlık yaşadım ama yapacak bir şey yok. Bence bu saçla bu kıyafet güzel oldu. Böyle kalsın. Konuşmamız gerek. Gerçekten ama. Dünkü gibi değil. Tüm sorularımdan kaçmıştın. Bana kaşlarını çatarak baktı. Dürüstçe söyle, bütün bunlar seni de rahatsız ediyor mu? Anladığım kadarıyla insanları öldürüyorlar. Ne için? İnandıkları tanrıçaları adına. Ancak hiçbir şey bu tür vahşeti haklı çıkaramaz. Yani soruşturmaya yardım ettiğin davadaki katiller Dubeyler mi? Sadece onlar değil. Dün gördüğün herkes. Harika, çok umut verici. Kiran çok gergindi ve genellikle yaptığı gibi öfkesini saklamaya çalışmadı bile. Seni tanıyamıyorum Mala. Genellikle sakin ve makul olmaya çalışırsın. Ama şimdi etrafına bile bakmadan tam gaz ileri uçuyorsun. Ve neyin uğruna? Cevaplar uğruna Kiran. Burada ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Anneme ne oldu? Babaannem neden çıldırdı? Ailemizin geri kalanı nereye gitti? Basu, Kiran, kan değil. Biz hiçbir zaman kan değildik. Gerçekten de tarikattaki bu adamların sana dokunmayacağını mı düşünüyorsun? Lanet uyduruk bir tanrıçası uğruna insanları öldürüp işkence etmelerine rağmen mi? Kiran sesini yükseltti. Salonu bir yankı sardı ama ben sakince cevap verdim. Uyduruk değil. Dondu kaldı. Sanki o an daha önce söylenen her şeyin işe yaramaz olduğunu ve benim de delirdiğimi idrak etmiş gibiydi. Sen şimdi ciddi misin? Parmaklarını saçlarının arasından geçirerek sinir ve umutsuzlukla başka tarafa baktı. Aklımı kaçırdığımı mı düşünüyorsun? Büyük anne gibi. Kaçırmadın mı? Başka ne düşünebilirim? Sana bir şey söylemek istemedim ama sen kocaman bir delikanlısın artık. Muhtemelen zamanı geldi. Seni korkutmak istemiyorum ama aile ve tarikat hakkındaki gerçeği bildiğine göre bu gerçeği de bilmelisin.
Bir zamanlar Ratan'ın mühendisinin olduğu avucumu yüzüme yaklaştırdım. Çoğu kısmı çoktan silinmişti. Ben de istediğimde eksik parçaları kendim çiziyordum. Ama Mehendine'nin ana hatları hala avucumun içinde görünüyordu. Ben istemediğim sürece hiçbir şey onları silemezdi. Cildimi şiddetle ovmaya başlayıp kendi kendime düşündüm. Tehlikeli bir numara olacak ama birincisi Dubeylerdeyiz. Onlardan başka kim bulutlarla baş edebilir ki? İkincisi Ratan da bize göz kulak oluyor. Kiran'ın benim deli olduğumu düşünmemesi için bu kadar korkunç bir şeye bile varım. Çünkü bu onun için çok daha kötü. Ailedeki herkes gibi benim de onu yakında yalnız bırakacağımı düşünür. Kısa süre içinde Mehendine'nin kalıntıları ortadan kayboldu. Peki o neydi? Etrafıma ihtiyatla baktım. Korkma, dikkat et, bana yakın dur. Bana yakın dur diyelim. Bu yaratıklara karşı savunma deneyimim var. Yaratıklar. İlk dakika kadar sessiz kaldık. Kiran endişeyle bana baktı. Beni endişelendirmeye başladın. Burnuma tütsü ve ölü et kokusu geldi. Of, uzun zamandır bu kokuyu almamıştım. Iy, bu koku da ne? O da değişmeye başladı. İçerisi ürkütücü bir bataklık yeşili ışığıyla doldu. Kiran olan biteni fark edince şaşırmış bir şekilde etrafına bakındı. Duvarların içinden uzun kemikli kollar çıktı. Havada düzinelerce insan silüeti belirdi. Zorlukla duyulabilir bir şekilde uluyor ve bir şeyler fısıldıyorlardı. O ana kadar ayakta duran Kiran korkuyla arkasına yaslandı. Dehşete kapılmıştı. Tek tek her figüre bakıyordu. Korkuyor, bu kadar gösteri yeter. Evet, nefes al, sakin ol. Ahmet'in dediği gibi. Ben bunu yönetebiliyor olmalıyım. Geçen sefer nasıl yaptım? Sakin kaldım, nefesimi dinledim. Burada onlar değil, ben güçlüyüm. Çünkü canlıyım. Gözlerimi kapatarak kendime odaklandım. Artık o kadar zor gelmiyordu. Her defasında kendimden daha da emindim. Duvarlardan sürülen birçok silüet dondu kaldı. Kiran bunu fark etti ve çok etkilendi. Ama herkesi durdurmak benim elimde değildi. Ruhları daha önce durdurmuşluğun oldu. Bu yüzden yaratıklara nasıl karşı koyacağını biliyorsun. Kardeşim bana tekrar baktığında anında bembeyaz oldu. Mamala. Arkamda o kadar çok var ki. Arkasında birkaç ölü daha toplandı. Bazıları buluta benziyordu. Bazıları ise yüzü olmayan bir gölgeye benziyordu. Durum acilen kontrol altına alınmalıydı. Ve ben onlara saldırmaya hazırdım.
Korkma, sana ulaşamazlar. Neler oluyor? Ruhların göz yerine yanıp sönen ışıklara cesurca bakarak kardeşimi arkama aldım. Sakın yaklaşmayın, sizi parçalarım. Yapma, beni koruma. Ben seni korumalıyım. Kiran beni itmeye çalıştı ama ben izin vermedim. Onlarla nasıl başa çıkacağını bilmiyorsun. Sen biliyor musun sanki? Siyah Tantra'nın metnini ezberlemiştim. Bütün bu evreni sen doğurdun. Bu dünyayı sen yarattın. Her zaman sonunda onu yutuyorsun. Yıkıcı bir güç olarak tezahür ediyorsun. Karanlık ana, kavganın anası, zamanın anası. Silüetlerin çoğu geri çekilmeye başladı. Sonuna kadar savaşmaya hazırdın. Kiran sana hayran kaldı. Ama hepsi bu değildi. Diğerleri hareketsiz kaldı. Korumasız kalınca tüm bu yaratıklara karşı kendimi son derece savunmasız hissettim. Sisin yoğunlaştığını ve sıradan buğutlardan daha güçlü, daha korkunç birinin Kiran'a ve bana yaklaştığını fark ettiğimde endişeye kapıldım. Şu an bunu odada seslendiriyorum ve saat on ve ışık kapalı, yani şu an karanlıktayım. <laughs> Birazcık ürktüm. Neyse, devam ediyorum. Garip ama kelimenin tam anlamıyla tehlikeli birinin yaklaştığını hissettim. Kelimenin tam anlamıyla bir dakikalığına korumasız kaldım ve bölgedeki tüm yaratıklar buraya akın etti. Dubey öğrenirse beni öldürür. Kiran ona dikkat bile etmedi ve ben başımı Tanrı'ya çevirerek sadece dudaklarımla dedim ki, yardım et. Burada neler olduğunu çabucak anladı. Ray elini uzattı. Sanki birini boğmaya çalışıyormuş gibi parmaklarını sıktı. Defolun. Silüetler ve buğutlar itaatkar kuklalar gibi birkaç adım geri çekildiler ve sonra havada kayboldular. Her şey bittiğinde Kiran şaşkın bir şekilde yere yığıldı. Bir zamanlar benimki gibi onun da kafasında şimdi tam bir kaos vardı. Vakit kaybetmeyen Ratan bana hemen fırça çekti. Burada neler oluyor? Tılsımı neden sildin? Ne düşündün? Ya yetişemeseydim? Ona açıklama yapmak ya da mazeret uydurmak istemedim. Olduğu gibi cevap verdim. Senin veya Amrit'in buralarda bir yerde olacağını biliyordum. Bana her zaman güvenemezsin. Başka bir şeyle meşgul olabilirdim. Hala ne tür bir yaratığın bana yaklaştığını anlamadım. Kesinlikle Ratan değildi. Farklı bir enerjisi vardı. Kim bana zarar vermek ister ki? Ray Kiran'ın yanına oturdu ve onu dikkatle inceledi. Her şey yolunda mı? Evet, ben sadece öyle bir şey beklemiyordum. Yakında alışırsın. Erkek olmana rağmen Vasuların birçok özelliğini taşıyorsun. Birçok özelliğini mi? Vizyonlardan mı bahsediyorsun? Vizyon mu? Senin mala. Bana öyle bir şey mi oluyor? Kiran kafası tamamen karışık olmasına rağmen sohbetimize katılmaya çalıştı. Hayır, sadece sen, tüm düzinedekiler gibi. O ruhlara göre çok lezzetli bir lokmasın. Bir dakika, vizyon görmüyor mu yani?
Hayır, göremez zaten. Dediğim gibi o bir erkek. Kardeşimin yanına oturdum. Vizyon değilse o zaman bu Kiran'ın delirdiği anlamına mı geliyor? Her şeye lanet olsun. Kir, hiçbir şey için endişelenme. Her şeye lanet olsun diyelim. O zaman sebep ne? İyi değilim demek. Şu anda olanlar senin vizyonlarına benziyorsa o zaman ben tamamen farklı bir şey görüyorum. Tam olarak ne görüyorsun? Çok merak ettim. Açıklayamam. Jaya'nın bahsettiği Bay Vaş siz misiniz? Evet. Demek siz de bu işin içindesiniz. Ratan ile birbirimize baktık. Kiran her şeyi biliyordu. Onun için geri dönüşü artık yoktu. Amala merak etme. Bu konuda yardımcı olacağım. Ama özel konuşmamız gerekiyor. Kir, senle odaya geçelim. Orada kendine geleceksin. Ben işimi bitireceğim ve sonra eve gideceğiz. Tamam. Ayrılmadan önce Ratan'a minnetle baktım. Salona geri dönerken koridorda Vimal ve Rishi Dubey ile karşılaştım. Amala günaydın. Davet sonrası nasıl uyudun? Günaydın, teşekkürler, iyi. Tarikatın gerçekten neyle savaştığı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Savaştı, evet, öyle de denilebilir. Koridor boyunca yavaş yavaş ilerledik. Koridorun nereye götürdüğünü bilmiyordum ama Vimal yönünü biliyor gibiydi. Umarım çabucak alışırsın ve artık korkmazsın. Destek alman, eski etkiye yeniden kavuşman gerekiyor. Düzinenin başındaki yer çok güzeldir ama onu korumak o kadar kolay değil. Geleneklere saygı göstermelisiniz. Elimden geleni yapacağım. Bu konuyla ilgilenmiyorum. Bu konuyla ilgilenmiyorum diyelim. Hem düzineyi yönetmek istediğimi kim söyledi? Yönetmelisiniz ama. Durum pek basit değil. Herkesin hak ettiği yeri almak için kendi nedenleri vardır. Birisi bunu karanlık anneye olan sevgisinden, diğeri intikam için yapıyor olabilir diyelim. İntikam mı? Burada kimden ve neden intikam almalıyım? Yeterince düşmanınız var, inanın bana. Dubeylerin ellerinde çok kan var. Senin kanın Amala. Bu sözler beni şaşırttı. Soru sorarcasına Rishi'ye baktım ama o sessiz kaldı. Söylediklerimi bir düşün. Şimdi gideyim. Görüşmek üzere. Vimal dönüp gittiğinde Rishi hemen peşinden gitmedi. Baban ne demek istiyordu? Hala bilmemene şaşırdım. Belki de böylesi daha iyi. Rishi de dönüp gitti. İkisinin sözleri beni korkuttu, hatta kızdırdı. Hepsi kulağa tuhaf ve garip bir şekilde tanıdık geliyordu. Düşünürken boynumu esnetmek için başımı yana çevirdim. Açık bir kapı gözüme çarptı. Kapıdan bakınca çalışma odası olduğunu anladım. Devdas Dubey'in çalışma odası. Buraya Vimal'in sayesinde gelmiş oldum. Teorik olarak ihtiyacım olan tüm cevaplar bu odada. Amrit kütüphanesinde ailelere dair bilgileri saklıyordu. Devdas da burada bir şeyler saklıyor olabilir. Risk almalı mıyım? Bir göz at.
Masaya bir göz atacağım, hiçbir şeye dokunmayacağım bile, kaybolmuş gibi yapacağım bir şey olursa. Ya birilerinin isimlerini, adreslerini, önemli bilgilerini görürsem. Tarikatı Amrit yönetiyor ama eminim ki Devdas da bu işin içinde. İçeriye küçük bir adım atıp boş olup olmadığını kontrol ettim. İçerisi sessizdi. Güzel ve pahalı bir masanın üzerine düzgünce belgeler yerleştirilmişti. Kalemler mükemmel bir şekilde çizilmişti. Böyle bir detaycılık çok şey anlatıyor. Belirli bir kurban listesi veya tarikatın plan çizelgesini görmeyi ummak aptallık olurdu. Hiç kimse böyle şeyleri masanın üzerinde bırakmaz. Ama ben herhangi bir ayrıntı, bir ipucu arıyordum. Dubeylerin ellerinde çok kan var. Senin kanın Amala. Mimar neden bahsediyordu? Beni korkutmak mı istiyordu? Kafamı karıştırmak mı? Uyarmak mı? Aradığımı bulamadım. Her yer çok düzenliydi. Oda sahibine dair herhangi bir detay yoktu. Kağıtların yanında bu yılın takvimi vardı. iki Mayıs sayfasında açık bırakılmıştı. Takvim. İçinde yaklaşık iki hafta arayla iki tarih işaretlenmişti. Büyükannemin odasında buna benzer bir şey gördüm. Her ay yeni ayı ve dolunayı işaretlerdi. Takvimi karıştırmaya başladım. Her ayın iki tarihi işaretlenmişti. Ayın evreleriyle örtüşüyor. Devdas büyükannemle aynı şeyi işaretliyormuş. Bu ay işaretlerin yanında bir de not vardı. Çok küçük, yerli bir dilde. yedi. Aziz. Bir sayfa daha çevirdim. Kasım ayında da tarihlere göre işaretler vardı. sekiz. Masum. Devdas Dubey'in odasına gizlice girdin ve önemli bilgiler öğrendin. Bunun bir etkisi olacak. Her şeyi kağıda yazdım. Hiçbir şeye dokunmadım. Herhangi seçtiğimiz bir şey artı bir özelliğe ya da eksi bir özelliğe neden olabilir. Bunu da bana göre seçmek zorunda değilsiniz. Size hangisi mantıklı geliyorsa onu seçin. Ben, e, her şeyi kağıda <laughs> yazmayı seçiyorum. Umarım doğrudur. Hiçbir şey anlamadım ama düşünecek zamanım yok. Boş kağıtlardan birini aldım ve üzerine işaretli tarihleri kopyaladım. İşim bittikten sonra çabucak dışarı çıktım. Yaptığın seçim hikayeyi etkileyecek. Evet, bakalım nasıl etkileyecek, göreceğiz. Şaşırtıcı bir şekilde etrafta kimse yoktu. Bu bana garip gelebilirdi ama o anda başka bir şey düşünüyordum. Ratan'ı bulmak için davet salonuna giderken evin odalarından birinde Amrit'i fark ettim. Hemen bana döndü. Amala, seni arıyordum. İşte buradayım, ne oldu? Konuşmamız lazım.
Ratan'ı hissettiğimizde aynı anda döndük. Yüzünde kayıtsız bir ifade vardı. Şöyle dedi. Sonunda birliktesiniz. Amrit, konuşma zamanı geldi. Onu oyalamayı bırak artık. Anlaşmaları yerine getirmen için yeterli zamanın vardı. Başarılı olup olmaman artık önemli değil. Kararını bir an önce vermesi gerekiyor. Evet, Mahadeva Rita Shiva. Amrit bana baktı. Doğrudan ve ciddiyetle, zerre alay etmeden ki bu çok nadiren olurdu. Neyi konuşmanın zamanı gelmiş. Dubey bir şeyleri gizlemeye devam ettiğini biliyordum. Başka türlüsü mümkün mü? Yoksa benden çok çabuk sıkılırdın. Aramızdaki bu bağın yapısıyla ilgili konuşacağız Amala. Neden birbirimizi bu kadar çekiyor ve hissediyoruz? Daha önce yaptığı gibi elimi ona uzatmam için elini bana uzattı. Tenlerimizin arasında anında bir sıcaklık oluştu. Özel ve hoş bir sıcaklık. İnsanlar birbirlerinin ruh hallerini, duygularını, kalp atışlarını ve varlığını hissetmeyi bilmezler. Ama bazı istisnalar var. Birbirlerine vaat edilenler arasında. Tanrılar önünde edilen bir yemin ve belli bir ritüel ruhları birbirine güçlü bir iple bağlar. Tanrılar birlikte olmamızı istiyor Amala. Yani evlenmemizi mi? Evet ve sonuna kadar el ele yürümemizi. Birliğimiz gerekli birçok şeyin gerçekleşeceğinin garantisidir. Bu karar yıllar önce verildi. İçimde öfke yükseliyordu. Bununla birlikte birçok sorunun cevabı da ortaya çıkmıştı. Yani bunca zaman benim kim olduğumu ve bizi bağlayan şeyin ne olduğunu biliyor muydun? Üstelik gelişini dört gözle bekliyordum Amala. Gülüşe bakın. İnanılmaz derecede kızgındım. Ücretli seçim Amrit ile olan ilişkiyi etkilemeyecektir. Ben Amrit'e tokat attım. Kendimi tutamayarak elimi kaldırdım ve yüzüne sağlam bir tokat attım. Darbe etkisiyle kafası sallandı. Ve bunu benden sakladın bunca zaman. Parmağıyla dudaklarına dokundu. Kan vardı. Amrit sinir dolu bakışını yavaşça bana çevirdi. Çılgın fevri kadın. Bütün aile aynısınız. Ailemi mi beğenmedin? Gelişimi o kadar beklemişsin. Bütün o sevgi nereye gitti şimdi? Hiçbir yere. Bu yüzden şimdilik sabredeceğim. Gereksiz asaletini kendine sakla. Seninle ilişki kurmak çok eğlenceli olmalı galiba. Amrit mutsuz olmuş ama etkilenmiş. Seni kızdırmaması gerektiğini hatırlayacaktır. Benim suçum değil. Sen ve ben doğmadan çok önce karar verildi. Tüm detayları bilmek istiyorum. Önce şu önemli soruyu yanıtla. O zaman başka sır kalmayacak. Amrit ve Ratan önümde durdular.
Bizim tarafımızı tutacak mısın? Gelecekte olan kaos ve yıkım ile yaptığımız mücadelede bize yardım edecek misin? Kalihor'a katılacak mısın? Sözüm benim. Killian rotasında bunu söyleyince de çok itici oluyor. İkisi de bana bakıp en önemli cevabı beklediler. Uğruna onca şeyin yapıldığı o en önemli cevabı. Uğruna Hindistan'a geldiğim cevabı. Nasıl bir karar vermem lazımdı? Güncel bölümler buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki güncel bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.